Arkadaşlar merhaba. Bir yılda kırk kitap platformuna sizi davet ederken üç kazancınızın olacağından bahsetmiştim. Bunlardan ilki, kitap okuma alışkanlığı elde edemiyor olmanın altında yatan bilinçaltı faktörleri fark etmek ve temizlemekti. Evet, bir alışkanlığı elde edemiyor olmanın altında bilinçaltının bazı etkileri olabilir mi? Ya da şöyle soralım. Bir alışkanlık elde etmek için bilinçaltımızı kullanabilir miyiz? Buna geçmeden önce bilinç ve bilinçaltını nasıl tanımlıyoruz biraz ona bakmakta fayda var. Aslında bahsettiğimiz şey bütünde zihnin kendisidir. Zihin dediğimiz yapıyı bilinç ve bilinçaltı gibi iki kavramla açıklamak zihni anlamayı biraz daha kolaylaştırıyor bizim için. Bilinç iki temel kavram ile açıklanabilir. Uyanıklılık ve farkındalık. Bu ikisinin bir arada, bir arada olması bir yönüyle bilinçlilik hali olarak tanımlanabilir. Yeni bir şey öğrenmeye çalışırken devrede bilinç vardır. İlk defa araba sürmeyi ya da piyano çalmayı öğrenirken, bir matematik problemi çözerken, sebep-sonuç ilişkisi kurmaya çalışırken, irdelemek, kritik etmek ya da bir eleştirme bulun, eleştiride bulunma esnasında aktif olan mekanizmaya biz bilinç diyoruz. Beynimiz yeni bir bilgiyle karşılaştığında bu bilgiyi önceden öğrendiği bilgilerle karşılaştırır ve doğruluğunu test eder. Yeni bilgi ilk bilgiyle çelişiyorsa o bilgiyi hemen kabul etmez. Bu nedenle ilk bilgi her zaman için daha kalıcıdır. İşte hangi bilginin doğru, hangi bilginin yanlış olabileceğini idrak ve analiz etme sürecine bilinçli, bilinçlilik hali diyebiliriz. Buradaki önemli olan kavram kritik etme sürecidir. Bilinç ile bilinçaltını birbirinden ayıran sınır burasıdır diyebiliriz. Klasik örnekte buzdağının görünen yüzünün bilinç, görünmeyen yüzünün ise bilinçaltı olduğunu bize öğrettiklerini hatırlayalım. İşte bu örnekteki gibi bilinçlilik hali gündelik yaşamımızın çok küçük bir kısmını teşkil eder. Çünkü bilinci sürekli bir şekilde aktif olarak kullanmak beyin için yorucu bir iştir. Bu nedenle daha az enerji harcayacak, harcayarak süreci bir anlamda otomatik pilota bağlamayı yeğler. Örneğin araba kullanmayı öğrendikten sonra vitesi atmak gerektiğini, kırmızıda durmak veya yeşilde geçmek gerektiğini her an kritik etmek durumunda değilsinizdir. Daha önce depolamış olduğunuz bilgiyi otomatik olarak çağırır ve üzerinde çok düşünmeden onu yaparsınız. Buna karşın bilinçaltı ise bir depodur. Anne karnına düştüğümüz andan itibaren şu yaşımıza kadarki yaşantılarımızın tüm ayrıntılarıyla kaydedildiği bir depolama alanıdır. O nedenle bilinç zihinsel bütünlüğümüzün yüzde beşi olarak tanımlansa da bilinçaltı yüzde doksan beşi olarak kabul edilir. Kritik etme süreci ortadan kalktıkça da bilincin altına doğru derinleşiyoruz demektir. Buna kritikal faktör diyenler de var. Kritikal faktör ortadan kalkarsa duyduğumuz, gördüğümüz her şeyi gerçek ve doğru olarak kabul, kabul ederiz demektir.
İşte bu yüzden bilinçaltının özelliklerinden bahsederken bilinçaltı hayalle gerçeği ayıramaz denir. Şu anda hayal dünyanızda olan şeyler onun için birer gerçekliktir. Bu yüzden hayal kurmak önemlidir. Hayal kurarak bilinçaltımızı nasıl yönlendireceğimiz ve şekillendireceğimizi sonraki derslerimizde daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Bilincin mantıksal yapısına karşın bilinçaltı tüm kayıtlarını duygularla birlikte gerçekleştirir. Duygular bilinçaltının gücüdür. Duygu insanı korumak için zihin tarafından oluşturulmuş bir enerjidir. Her türlü yaşantımız o esnada yaşadığımız bu hisler ve duygularla eşleştirilerek, birleştirilerek ve bütünleştirilerek kayıt altına alınır. Bu kayıtların birer inanç kalıbı halinde güçlü bir şekilde varlığını devam ettirmesinin sebebi işte duygular ile bütünleşmiş olmasıdır. İnancı ayakta tutan duygudur. Bu nedenle bilinçli düzeyde yaptığımız değişiklikler çok fazla kalıcı olmazlar. Bilinçaltındaki o kalıp, o inanç ile birlikte saklanan duygu temizlenmedikçe değişim gerçekleşmez. Bu yüzden duygu köprüsü bilinçaltı kayıtlara ulaşmanın en kısa ve en hızlı yolu. Bilinçaltı, insanın kişisel bütünlüğünü ve değerliliğini korumaya program, programlı bir mekanizmadır. Bir şeyi o kişi için risk olarak algıladıysa bir şekilde o kişiyi o şeyden uzak tutmaya çalışır. Bir çocuğun gözlerinin çabuk bozulması, evde anne baba tartışmaları gibi sürekli negatif bir havanın varlığı ve bu kötü olayların görülmesinin engellenmesi adına bilinçaltının ürettiği bir koruma mekanizması olabilir. Ya da özgüven problemi yaşayan bir kişi için dışarı çıkmak, sosyalleşmek, kişisel bütünlüğün zedelenmesi için adına bir tehlike arz ettiğinden dolayı bilinçaltı o kişinin ayaklarında romatizmal bazı problemlerin oluşmasına sebep olabilir. Geçmiş anılarında kitap okurken, ders çalışırken negatif deneyimler yaşayan bir çocuğu ders çalışmaya başladığı zaman huzursuz ediyor olabilir ve engellemek istiyor olabilir. Amacı geçmişte yaşadığı o tehlikeli durumu tekrar yaşatmamaktır. Bilinçaltı bir çekirdek gibidir, bir tohum gibidir. Bir ağaç tohumu nasıl kendi meyvesini ortaya çıkarıyorsa, bilinçaltı kayıtlarla oluşturulmuş olan insanın zihinsel bütünlüğü de yaşantılarımız nasıl kodlandıysa o şekilde kendisini gösterir. Bakış açımızı etkiler, ilişkilerimizin seyrini belirler, mutlu ya da mutsuz bir kişi olmamıza etki eder. Acaba davranışlarımızı o zaman bilincimiz mi belirliyor yoksa bilinçaltımız mı? Kararlarımızı bilinçli düzeyde mi alıyoruz yoksa bilinçaltı düzeyde mi? Cevabı çok zor bir sorudur. Ya da şöyle soralım. Sigara içmenin zararlı olduğunu biliyoruz. Spor yapmak sağlıklıdır. Sağlıklı beslenmek ömrü uzatır. Kitap okumak insanı geliştirir. Şimdi bütün bunları bildiğimiz halde Sigara içmeye devam ediyor olabiliriz. Ya da sağlıksız beslenmeye, ya da egzersiz yapmadan haftamızı geçirmeye, ya da kitap okumamak için sürekli başka bahaneler üretmeye. Demek ki belki de kararlarımızı bilincimiz ile alıyoruz ama o kararların uygulanıp uygulanmayacağı bilinçaltının bir gerçekliği haline gelip gelmemesiyle alakalı oluyor. Oradaki kayıtların bizi tehlikede veya güvende olmaya göre algılanma durumuna göre şekilleniyor. O zaman bir davranışta bilinç için doğru ya da yanlış olması yetmiyor gerçekleşmesi için. Bilinçaltımızın bir gerçekliği var ve ona uygun olması gerekiyor. O gerçeklik de yaşantılar ile oluşturulmuş bir gerçekliktir. Duygularla kodlanmış bir gerçekliktir. Bu örnekte sigara bilinç için zararlı olsa da işte kanser yapar, öldürür, cildime zararlıdır, para harcatır. Bilinçaltı için demek ki zararlı değildir. Aksine elde ettiği bazılar, bazı faydalar vardır. Güven duygusu, ortamda kabul edilme, arkadaşlar arasında statü sahibi olma, daha güçlü görünme, bu vesileyle daha iyi muhabbet kurma, iş yerinde sürekli mola alabilmenin en az göze batan bir bahane olması bile bilinçaltı için bir faydadır. İşte bu kayıtlar bilinçaltı için gerçektir. Bilinçaltı için doğruluk, yanlışlık önemli değildir. Bir yasa gibi düşünün. Bir cisim yukarıdan bırakıldığında düşer. Sigara eşittir kabul görme olarak kodlandıysa o şekilde kendisini gerçekleştirir. Ve hayatımız da bu bilinçaltımızdaki gerçekliklere göre bizim önümüze fırsatlar çıkarır. O gerçekliğin devam etmesi için çevresel koşulları farkında olmadan biz seçeriz. O gerçekliği yaşantıya dönüştürmek için. Şu şekilde anlaşılmayı biraz daha kolaylaştırmaya çalışayım. Zihin, zengin olmayı hepimiz isteriz, değil mi? Ya da ister miyiz gerçekten? Bilincimize mi soruyoruz, bilinçaltımıza mı? Peki eğer çocukluk çocukluk yaşantılarında eski Türk filmlerindeki zenginlik sahibi kişilerin aynı zamanda türlü türlü sahtekarlıklar yaptığını, cinayetler işlediğini ama zengin, gönlü zengin olan fakirin ise e, iyiliklerle dolu olduğunu izleyen bir çocuk için zengin olmak aynı zamanda sahtekar biri olmak ile eşleştirildiyse, zenginlik eşittir sahtekarlık olarak kodlandıysa ve o kişi için iyi olmak da çok önemli bir erdem olarak kaydedilmişse, bu kişinin ağzıyla ya da bilinçli aklıyla ben zengin olmak istiyorum demesi aynı zamanda iyi bir insan olmak isteğiyle çelişmeyecek midir? Bu durumda bilinçaltımız zengin olmayı istiyor diyebilir miyiz?
Ya da şöyle soralım, yüzde beşin istediği mi daha gerçek olur, yüzde doksan beşin istediği mi? Her ne kadar biz kendi zihinsel bütünlüğümüzün yüzde beşini oluşturan bilinçaltı bilincimiz ile ben zengin olmak istiyorum desek de sonuçta yüzde doksan beşlik parçamızın isteğine göre davranışımız şekillenecektir. O zaman bilinçaltının, bilinçaltımızın nasıl şekillendiği önemlidir. Yapamazsın, olmaz, önümüzde çok engel var, zaten hiç olmadı ki, bunu yapmak imkansız ama sen zaten bunu tek başına yapamazsın ki, biraz büyümen lazım. Bu halinle mi yapacaksın? Çok küçüksün ama zengin olmak için çok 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 çalışmalısın. Büyürken duyduğumuz negatif sınırlama cümlelerinden sadece birkaç tanesi. Bu kalıplar bilinçaltının yanlış kabullenmeleri, yanlış kodlanmış inançları. Bu kayıtlar bizi biz yapan kayıtlar. Bunun gibi yüzlerce farkında olmadığımız kayıtlar var bizi sınırlayan. Herkes ile aynı potansiyele sahip olarak dünyaya geldik oysaki. Hepimizde elli trilyon miktarında, belki biraz daha fazla hücre var. Ve her hücremiz bir nokta dört voltluk bir enerji üretiyor. Tümünü düşündüğümüzde bütün vücudumuz yetmiş trilyon voltluk bir enerji üretiyor demektir. Şimdi bu enerjiyle bir noktaya odaklandığımızda kim bilir neler yapabileceğiz. Buna rağmen neden bazılarımız hedeflerini gerçekleştirirken bazılarımız gerçekleştiremiyor hayattaki? Ya da neden bazılarımız daha mutluyken bazılarımız daha mutsuz? Neden bazılarımız daha zengin iken bazılarımız sürekli sıkıntı çekiyor? Ya da neden bazılarımız daha sağlıklıyken bazılarımız hastalıklarla mücadele ediyor? İşte tüm bu soruların cevaplarını bilinçaltımızdaki var olan korkuları, kaygıları ve bu negatif, negatif kayıtları nasıl değiştirebileceğimizle ilgili çalışmamızı bir sonraki dersimizde yapmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.